Çekiyoruz.
Hı.
Ve ver içeri biraz. Tamam. Yeterli. Çek. Evet. Şovlar da geliyor. Kestaneler de olmak üzere galiba. Değil mi ustam?
Evet. Şunları da şuraya koyarsam çok iyi.
Tamam. Sosu ne zaman yapacaksın?
Sosu şimdi başlamasak daha iyi. Birazdan başlarım.
Tamam.
Arkadaşlar sos yapma iş şeyine girdik.
Bölümüne geçtik.
Bölümüne geçtik.
Soğanı mı koyduk burada?
Hı hı.
Soğan.
Şimdi neyi?
Şimdi de mayonezimi koy. Yok, yoğurtu koysan. Evet. Yardım ister misin Çınar'ım?
Yok.
Şimdi mayonezini ben koyayım. Bu da mayonez. Baharatların.
Baharatlarını ben koyarım.
Tamam, baharatlarında ben söyleyeyim, içinde kekik var, sarımsak tozu var, karabiber var ve güzelce bir sos oldu bence.
Evet, etrafa dökelim.
Bu neyin sosu?
Ee, ne sosuydu?
Kestane.
Kestanenin sosu. Nasıl yapacağım?
Ya. Şimdi.
Hı.